Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Sert ve gergin görüşmenin detayları. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin kırmızı çizgisi konusunda Joe Biden'e resti çekti. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve A B D Başkanı Joe Biden dün akşam saatlerinde sürpriz bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Ülkelerin karşılıklı çıkarlarını ilgilendiren birçok konuya değinen ikilinin bin dokuz yüz on beş olayları konusunda ise ters düştükleri öğrenildi. Biden, bin dokuz yüz on beş olaylarını, Ermeni soykırımı olarak tanıma yönünde bir niyeti olduğunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bildirdi. Erdoğan ise bunun ilişkilere zarar vereceğini ve hukuki bir karşılığı olmadığını aktardı. Hukuken bir karşılığı olmadığını ifade etti telefon görüşmesinde. Görüşmeye yakın kaynaklar diyor ki A B D Başkanı Joe Biden de bu görüşmede bunun hukuken bir karşılığı olmadığını kabul etti. Haberimiz şimdilik burada sona ermiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.